Beni nasıl tanıdın?
Resmini gösterdi amca.
Ne zaman gösterdi?
3 Temmuz 2014.
3 sene önce.
3 sene önce.
İsa!
İsa.
Bizim dışarıda 3 tane aracımız var. Plakaları ne Aliço?
KYM 239, MTN 975, EV 7336.
Doğru abi, bizim plakalar.
Beni hiç gördün mü Aliço?
Gördüm 5 kere. Beşiktaş'ta minibüse biniyordun. 3 Eylül 2014. Cihangir'de bir evden çıktın. Gece 2. 14 Haziran 2015. Beyoğlu'nda bir kızla konuşuyordun 8 gün önce. Ortaköy'de bir ilaç fabrikasına girdin 7 gün önce. Bugün hastanede.
Hiçbir şey unutmuyorsun değil mi?
Unutmuyorum.